Yağımı, yağımızı bu şekilde ekledik. Bir kaşık yağ. Evet. Şimdi etlerimizi ekliyoruz. Kavuracağız. Bu arada <clears throat> bu arada soğanımızı ekliyoruz. Unuttuk. Bir de soğanımız var. Evet, etlerimiz bu şekilde kavrulmaya devam ediyor. Tas kebabımızın etlerini kavuruyoruz. Soğanlarımızı ekledik. Bir soğanımızı. Bu arada da patateslerimizi küp şeklinde doğrayıp fritözde, yani kızartma makinesinde kızartacağız. Bu arada havuçlarımızı ekliyoruz. Havuçlarımız sert malzeme olduğu için geç pişer. Etimiz kavrulurken beraberinde atıyoruz. Şu anda etimiz suyunu verdi. Kavrulmaya devam edecek. Bu arada patateslerimizi kızarttık. Böyle garnitür olarak kullanacağımız biberlerimizi de kızarttık. Böyle yeşil yeşil kenarına süslü olması için. Yani kavurmadık biberlerimizi, yağda kızarttık. Patateslerimizi kızarttık. Son aşama olarak salçamızı ekleyeceğiz. Domateslerimizi de ekleyeceğiz. Karabiberimizi, tuzumuzu, kekiğimizi, yemeğimizi sonlandıracağız. Yemeğimiz şu anda hala pişme aşamasında, suyunu verdi. Evet. Biraz daha piştikten sonra salçamızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu, karabiberimizi ekleyeceğiz. Evet, malzemelerimizi burada hazırladık. Bu şekilde. Evet, pişmeye devam ediyor. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Bir kaşık dolusu salça. Evet. Biber salçası. İyice karıştıracağız. Daha sonra da bir bardak kaynar suyumuzu ekleyip tuzumuzu, karabiberimizi, domateslerimizi ekleyeceğiz. Bu yapmış olduğumuz tas kebabı.
Son olarak domateslerimizi ekliyoruz. Salçamızı verdik, evet. Bu şekilde kavurduk. Domateslerimizi de ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir kahve kaşığı tuz. Evet, bir kahve kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı keki, kekik ekliyoruz. Evet. Biraz karıştıralım. Sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Evet, şu anda kavurduk. Suyumuzu, bir bardak kaynar suyumuzu ekliyoruz. Birkaç taşım daha kaynattıktan sonra patateslerini ekleyeceğiz. Yemeğimiz bu şekilde pişmiştir. Tas kebabımız servise hazırdır. Şimdi altını kapatacağız. Yani daha sonradan servis yaparken patateslerimizi ekleyebiliriz. İsteğe bağlı olarak da böyle yemeğe de karıştırabiliriz patateslerimizi. Ama benim tercihim garnitür olarak, yani etlerini bir tabağa alıp, yani tas kebabımızı yanına da veya üzerine de patateslerimizi, kızarmış patateslerimizi dekore etmek. Yani garnitür olarak kullanmak. Bu arada yeşil biberlerimizi de kullanacağız garnitür olarak. Evet, servisimiz, yani tas kebabımızı servis tabağımıza aldık. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet. Son aşaması bu. Afiyet olsun.